Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber gördüğünüz gibi ee, kumru bulduk. Ekmek veriyoruz şu an.
Yavru kumru.
Ekmek veriyoruz.
Uçamamış. Kedilerden kurtardık.
Küçük küçük. Kanadı kopmuştu bir tane.
Gece o kafesinde bırakmıştık. Kendisi çıkmış sabah. Buradayız şimdi.
Sigara külüğüne koyacağım. <laughs> Yuvası orada arkadaşlar ama.
Evet. Yuvası orada.
Korunaktan.
Kendisi çıkmış gelmiş burada bekliyor. Gitmiyor bir yere, ne güzel. Tontiş.
Uçmaz daha korkuyor. Bir tane kuş onu yakalıyor en son.
Evet, küçük yavruyu büyük bir kuş koşturdu.
Küçük
Onu biraz tırmakladı. Biz de hemen elinden aldık. Yapma, belki acıyordur, yapma.
Minicik ya.
Çok tontiş.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.